Bugün Slent Hill PT mobilinde geriye 6 tane alanımız kaldı. Evet, sizlerle şimdiden başlayalım. Gördüğünüz öbür ellerde zorlandık biraz. Biraz da tabii korktuk. Buradaki reklam çıkışlarından lütfen bir şey olmazsa ses fazla gelmesin size. Tamam, kıstık sesimizi de. Sonunda bir göz zannediyorum, bir şey diyorlar bize. Ben de bilmiyorum ama şu an hiçbir şey çıkmadı. Geriye daha 6 bölüm var. Bir bakalım kapı açılacak mı? Açıldı, bir bölüme geçtim. Biraz açayım sizi duymanız için. Geriye 5 bölüm kaldı. Kırmızı yine ama bu sefer tat. Yine bebek kaldı. Ortada kan var. Yine kırdık. Tövbe bismillah. Geber. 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 Arkamızdan gelirse ana bacı sayarım şu an. Abi çok pis korkuyorum şu an. Bakayım ne yapacak gidip yanına. Of tövbe bismillah. Koltuk dönmüş ama. Çok pis korkuyorum şu an. Evet, çabuk bit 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 bit. Oh. Geriye 4 bölüm kaldı. Yine mi ışıklı ya? Bitsin şu. Bitsin şu. Ama ses bana çok geliyor böyle. Profesyonel kulaklıklardan dinlemediğim için bana çok ses geliyor. O kanlardan bir nefret ettim. Bir daha buraya girmeyeceğim. Bir şey resliyor ama. Kadın var yine yerde. Bu sefer korkmadım ama.
Geriye 3 bölüm kaldı. Bu sefer karanlık. Telefon çalıyor. Şey demiş yorumlarda. O tabanca verdi. Bir de uyuşturucu. Oh. Oh. Ateş. Oh. Kaç. Kaç. Abi de. Kadını tabancayla öldürdük. Oha da oha. Bakalım ne olacak şimdi. Önce yine elimizde. Oo, bu sefer aydınlanmış. 3 bize. Önümüze yine çıkmasın. Ben yine nişan alayım da. Tövbe. Biz korktum. Oo, kapıdan çıktık. Oha. Burada zombi mi var? Herhalde evimizde zombi vardı. Çok değişik bir sonuçlar yaşıyoruz şu an arkadaşlar. Şat. Oyun biraz sardı. Sınırsız cephane gibi ta ta. Hiç canımız inmedi oyundayken. Kaçalım bir. Buraya mı geleceğiz? Ha, bitti. Bitti mi? Bu ne şimdi? Şeyler gittikçe kanlaşıyor. Şu an çok tırsmaya başladı. Bu bebek.
Bir ses geliyor. Bu sefer vurma da yok. Geri mi gideceğiz yine, ne anlamadım ki. Oo. Oo, bütün doktorlar zombiye dönüşmüş. O yüzden hastalığı bulunmamış. Evet arkadaşlar, daha fazla korku videosu, korku oyun videoları gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim devamdaki videolarımıza. Güle güle, bay bay.